Tarihin tozlu sayfaları Haziran ayının ilk günlerinde hem imparatorlukların doğuşuna hem de medeniyetleri sarsan büyük kırılmalara tanıklık etti. Birleşik Krallık Kraliçesi ikinci. Elizabeth iki Haziran bin dokuz yüz elli üçte taç giydi. üç Haziran bin doksan sekiz Birinci Haçlı Seferi sekiz ay süren kuşatma sonunda Antakya Haçlıların kontrolüne girdi. Tarihte ilk kez dört Haziran milattan önce yedi yüz seksen birde bir güneş tutulması Çin'de kayıtlara geçti. İsrail ile Arap ülkeleri arasında tarihe Altı Gün Savaşı diye geçen çatışmalar beş Haziran bin dokuz yüz altmış yedi günü başladı. İsrail, Gazze şeridini, Batı Şeria'yı ve Golan Tepelerini ele geçirdi. altı Haziran bin beş yüz yirmi üçte İsveç Bağımsızlık Savaşı sonucunda İsveç Krallığı bağımsızlığını ilan etti. Dönemin deniz güçleri Portekiz ve İspanya yedi Haziran bin dört yüz doksan dörtte Tordesillas Anlaşması'nı imzaladı. Anlaşmanın amacı Kristof Kolomb'un keşif yolculuğunun dönüşünden sonra ortaya çıkan tartışmaları çözüme kavuşturmaktı. sekiz Haziran altı yüz otuz iki İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in ölümü üzerine EbuBekir ilk halife olarak seçildi.